طز في أبو الشكل، أنا هجيبها كمان يوم ولا حاجة.
Yeni mod gelmiş. Açılış yapalım dedik. Atlayalım. Nereye gidelim? Şuraya gidelim. Hadi bakalım yeni mod nasılmış öğrenelim. Haritamız tabii her zamanki gibi yüklenmediğinden dolayı. Sonra her gün niye video atamıyorum? Evet. İnternetimde hiçbir sorun olmamasına rağmen böyle. Ya hadi ya, al ya. Neredeyim ben ya? Aa, UMP vardı, bari onu alayım. Bura neymiş? Tekrardan doğum yerlerinden birisi herhalde, aynen. Sen nesin oğlum? Hmm, anladım. Silahımı değiştiremiyorum. Niye? Oha. Bir saat sonra değiştiriyor. Tamam. Bakalım bu mod M4. Uçacağız falan dediler ama bakalım. Cidden uçuyoruz mu? Ne olacak? Uçabileceğiz mi? Telefon kastı. Adam yağmuru var herhalde burada.
Yok, burada niye kimse yok? Lan biri bir şey attı. Lan oğlum neye attın? Söylemiyor da görüyor musun Destan? 2 numara zaten ölünce tekrardan doğabiliyorsun kanka. Senin yanına gelirdim de. Çok uzaksın hem. Hem de oraya gelme riskini katlanamam. Ha, Destan atmamış ki onu. Başka biri atmış. Koş. Nerede atmışlar? Orada atmışlar. Oo, çok iyi. Biz o drop'a çökeriz. Onun içinden uçan şey çıkıyor diyorlar. Hadi bakalım. Oyun meden adamları vurursak güzel. Hadi be oğlum. Buraya düştü. Sislediler. Adam önümde. Ay, öldürdü ne? Siktim seni. Dananananana. Adam destanı görüyor musun? İndiriyor hepsini. Aslansın oğlum. Bekle, geliyorum buraya. Ölme. 15 saniye sonra onların mezarını kazacağım. Bizden hızlısı <laughs> mezar diyeceğim de onların da mezarını biz kazıyoruz. Ah be mezarcı, ne güzel söz söylemişsin. Hadi oğlum, hadi atla. Geliyorum, bekle. Neredeydin sen Destan? Destan neredeydin? Aa, oradasın Destan. Yo, neredesin? Destan sen de ölmüşsün. Ha, buradaydı onlar. Aynen. Dur. UMP var. Dürbün yok. Mükemmel. Tamam, sıkıntı yok. Hiç. Relax. Relax. Runik güç de yok değil mi tabi burada? Olsun. Bunlar tepeye mi aldı ki?
M700'ün mermisi de yok. Bura benim rutumdu. Kırmızı alanmış falanmış hiç dinlemem. Genelde benim üstüme düşmez. Benim arkadaşlarımın üzerine düşer. Ben kralına kadar yürürüm böyle. Sen şimdi neredesin oğlum? Kendini göster bana. E oğlum uçma şeylerini kullanamadık hiç. Ayak sesim geliyor lan. Ne yapıyorsun oğlum? Bir görsem birilerini. Bu map'e biraz mermi alak. Lazım olur. Drop düşüyor lan. Oğlum Livik haritasında drop'un düşmesi çok acayip ya. Değişik garibime geliyor. Ama bu arada ben hiç araba görmedim. Araba göreniniz oldu mu? Ya. Bence araba yok bu haritada. Oğlum harbi güzelmiş la Livik haritasında. Alan ne oldu? Hmm. Drop şeyini de gösteriyor atacağı yeri. Patron neredesin sen? Soldasınız. Ha varmış araba. Araba gördüm bir tane. Aynen araba varmış. Ama benim anlamadığım bu haritanın özelliği ne? Uçuyorsun dediler. Şu an Amerika'dasın dediler. Ama kimseyi göremiyorum. Ay adam da yargıda hatta ha. Bir sürü kişi öldürdü. Gidek de şunların yanına düşman varsa çatışak. Aha. Birileri sıktı buradan. Gördüm seni. Ama uçuyor lan o.
Bizim adamlar orada. <laughs> Araplar öldürüyor. Geliyorum kardeşlerim. Oy. Adamlar paraşütten atlıyor ölüyor. Paraşütten atlıyor ölüyor. Lan oğlum. Aa, bizimkiler öldürdüler bu sefer. Ayak sesi. Oy, nasıl kastı telefonum. Bak la, vurma la. Bak la. Bana tavalamakla çok büyük hata yaptın kardeşim. 20 saniye sonra o tavayı alacağım. Anladın. Anladın sen. Şarjım %100 oğlum. Telefonum kasıyor olabilir. Kalitesiz bir telefonla video çekmeye çalışıyor olabilirim. Ama ses kasmayı iyi biliyorum. Anladın mı? Neredeydi? Burada öldün. Aynen öyle kardeşim. Ben de burayı aldım mı? Sizin. Ya ama ya olmaz ki ya. Telefonum çok kasıyor ya. Adamsın la Destan. <laughs> Aferin la sana. Helal. Adamda bitmeyen bir enerji var. Öldün Destan, öldün. Ölmedi. Onu da öldürseydim var ya, üf. Mükemmel bir detay olurdu. Bitti. Sıfır hasar. Kötü bir oynayışımızdı. Çünkü bilmiyorduk nasıl oynandığını. İki kere falan düştük uçaktan. İki hakkımız varmış. Ama hiç uçurma deneyemedik. Olsun. Güzel bir oyundu bence ya. Sevdim ben. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Sizlere daha içerik verebilmek için elimizden geleni yapacağız.